Canım sağ ol.
Afiyet olsun.
Hmm. Var ya bu cheesecake'i sizin kadar güzel yapan yok.
Afiyet olsun kuzum.
Hmm. Biz bu arada dün Şeyma'ylaydık biliyorsun değil mi?
Ha öyle mi? Ee, nasıl, iyi mi bari?
Yani fena değil diyelim.
Tekrar çalışmak istiyorum diyor, biliyor musun abi?
Hadi ya. E, bu onun için çok iyi olur.
İyi de ne iş yapacak, nerede çalışacak?
Ya Önem'in yanında tekrar çalışamaz mı?
Ay hayatta olmaz. Bir kere o kadar olaydan sonra güvenmez ona.
Aa, niye olmasın canım? Şeyma çok kötü günler geçirdi. Ayrıca değişti kız, bunu hepimiz gördük. E, Önem de değişti. Bence sormakta bir fayda var.
Yani Şeyma'ya da bir sormak lazım. Çalışmak ister mi istemez mi?
Vallahi bence ister. Yani bildiği iş, tanıdığı çevre. Niye istemesin ki?
O zaman Önem Hanım'ın ziyaretine gideceğiz ya. Hani bahsederiz biraz bu konudan. E hadi o zaman ya. Niye oturuyoruz ki hala böyle? Çıkalım yavaş yavaş hadi.
İyi güzel. O zaman ben de kaçıyorum. Ee, Önem'e benden de selam söylersin.
Eyvallah abi.
E Burcu, e hadi o zaman ben de gideyim bir çantamı mantamı alayım.
Tamam,
ha? Bekle. Ay Önemciğim maşallah çok iyi gördüm seni.
İyiyim, iyiyim. Neyse ucuz atlattım. Ay çok iyi geldi bu Kadınlar Günü konsepti. İyi ki geldiniz, sağ olun. Ee, sizde ne var ne yok?
Ay iyilik, güzellik işte ne olsun. Kafe falan koşturuyoruz. İş güç.
Ay çalışmak iyidir. Yani bu halde olmasam ben de gideceğim ofise ama bırakmıyorlar. Ay ne kadar da çok iş var beni bekleyen ya. Ha, bak işte Olcay arıyor. Efendim Olcay. Ne soracağını biliyorum. Sen sormadan ben cevap vereyim. Yeni asistan görüşmelerini ben kendim yapacağım. Evet, yarın ofise gelmeyi düşünüyorum. Hadi öptüm, sen kendi işine geri dön. Hadi bay bay. Nasıl biliyorum ama? Yeni asistan için ilan vermiştik de.
Ee, şey, Şeyma'ya ne dersin?
<laughs> Ciddi olamazsın yani bunca olaydan sonra.
Aslında çok mantıklı. Yani şimdi yeni bir asistan al, işi öğret. Bir sürü zahmet. Yani en azından Şeyma işi öğrendi. Biraz da olsa biliyor.
Sen ne diyorsun Öykü?
Aa, şey, bence de çok iyi fikir Önem Hanım. Yani o kadar çok değişti ki görmeniz lazım. Malum çok kötü günler yaşadı. Hem böyle bir döneminde ona destek olsak çok güzel olmaz mı?
Hı?
Önem. Ailesi de gitti. Ee, görüşmüyorlardı onunla. O kadar çok yalnız kaldı ki gerçekten bu işe çok ihtiyacı var.
Yani aslında müşteri ilişkilerinde ihtiyaç olabilir. Ne dersiniz?
Hadi öyle olsun bakalım. Belki bazılarımız gibi o da değişmiştir. Herkes ikinci bir şansı hak eder. Öykü bana bir şans tanıdığına göre ben de aynısını Şeyma için yapabilmeliyim. Öyle değil mi?
Ay süper, o zaman ben hemen Şeyma'yı arayayım. Ee, haber bekliyor da. Heh. Alo Şeyma. Canım sana çok güzel haberlerim var. Öykü. Peki acaba böyle e, Ayaz'ın işlerle ilgili bir sıkıntısı falan olabilir mi?
Yok Sibel ya, sanmıyorum.
Ya aslında abimle arası da iyi. Yani yeniden eskisi gibi dost oldular. Ya hatta abim geçen yeniden ortak olabileceklerini bile söyledi biliyor musun?
Hadi ya.
Evet. Vallahi ama yani sonra ne oldu bilmiyorum tabii.
Ya zaten öyle bile olsa bu Ayaz'ın keyifsiz olmasını açıklamaz ki. Böyle bir durumda insan olsa olsa mutlu olur.
Yani hani böyle evlilik tarihi falan yaklaştıkça böyle erkeklerde hani olur ya.
Hı. Yok tatlım, öyle bir şey değil. Ben daha bugün konuştum Ayaz'la. Yani düğün hazırlıkları ile ilgili sana bir şey sormak istiyorum dedi.
O zaman tersten düşünelim. Şimdi Ayaz heyecanlı, tamam. Peki sen? Sen heyecanlı mısın Öykü?
Ay, ay o ne demek Burcu ya? Tabii ki heyecanlıyım.
Öykü, senin canın sıkkın. Sen heyecanını Ayaz'a falan belli edemiyorsun. Ya şu haline bak ya.
Kızlar, biz sıkıntılı, bunalımlı olduğumuz zamanlarda ne yaparız? Stres atmak için.
Aa, saçımızı boyatırız.
Başka? Alışverişe çıkarız.
Mantıklı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.